Evet arkadaşlar, önceki adımda hardcoded yazdığımız bir string ifadeyi geri döndürdük. Get isteğine bir URL ile eşleştirip string bir ifade döndürdük. Bu adımda Hello World bean'imiz için bir obje yaratacağız ve bunu geri döndürmeye çalışacağız. Bakalım neler olacak. Anlamanız gereken şeylerden biri arka planda olan birçok şey olduğu gerçeğidir. Bunları gerçekten RESTful temellerinde ve web servis temellerinde görmeliyiz ki ileride mikro servisleri detaylı incelemeleri yaparken bunlardan yararlanacağız. Bunları sürekli anacağız. Proje oluşturmak için Spring Boot kullandık. Spring Boot Starter projeleri aracılığıyla Spring, Spring MVC ve daha pek çok şey gibi frameworkler kullanıyoruz. Yani arka planda gerçekleşen çok fazla olayımız var. Bunlara hayat kurtarıcılarımız diyebiliriz. Neyse, o konuya girmeden önce şimdi başka bir basit bir get isteğinin çalışmasına odaklanacağız. Şimdilik şu ilk derste yazdığımız metodu kopyalıyorum. Burada zaten duplicate hatası verecek. Bu şimdilik bizim için önemli değil, endişelenmeyelim. Yapmak istediğim Hello World için bir get mapping oluşturmak ve bu sefer bir bean oluşturmak istiyorum ve bunu geri döndürmek istiyorum. Bu yüzden basit bir string oluşturmak yerine bir bean oluşturup geri döndürmek hedefim. Bu sefer maplemek istediğim URL Hello World bean olacak. Get mapping isteğini, eşleme isteğini de aynı şekilde burada yapacağız. Ancak dediğim gibi bir string ifade döndürmek yerine bir bean geri döndürmek istiyorum. Peki bunu nasıl yapacağız? Hadi gelin hızlı bir şekilde buna bakalım. Öncelikle bir adet Hello World bean'i yapmak istiyorum. URL'i değiştiriyorum. Farkındaysanız şurada bir kızarma var. Burada metot ismimizi değiştirelim. Sonuna bean eklersek daha anlaşılır ve açıklayıcı olur. Şimdi biz ne dedik? Biz bir string ifade geri döndürmek istemiyoruz. Bir bean geri döndürmek istiyoruz. Bir obje geri döndürmek istiyoruz. O yüzden ben buraya bir obje yazacağım. Return new hello world bean objesini geri döndürmek istiyorum ve içine hello world basmak istiyorum. Okey. Bu bize kızacak. Metodumuzun bir aynı string değil, bir obje olması gerekiyor. Bu bize kızarmasının sebebi diyor ki tamam baba, sen bir obje göndermek istiyorsun ama bu obje nerede, ben bulamıyorum diyor. Burada CTRL ve 1'e basarsanız bize bir wizard açılacak, yani bir sihirbazımız açılacak bize yardım etmek için. Create class hello world bean diyoruz. Bean'imizi oluşturuyoruz. Çok güzel. Şimdi burada tekrar controller'a geri döndüğümüzde tamam, buradaki kızarıklık geçti ama buradaki kızarıklık geçmediğini görüyorsunuz. Bu da tabii ki sebebi biz buraya içeri bir değer gönderiyoruz. Yani burada bunu karşılayacak bir constructor'a ihtiyacı olduğunu söylüyor. Burada yine CTRL 1'e basarsanız kısa yolda create constructor hello world string içerisinde bir değer aldığını göreceksiniz. Bize bunu bizim için oluşturacak. Hatta buradaki kızarıklık gitti. Çok güzel. Şimdi string alacak dedi. Ben burada ismini değiştiriyorum. Daha anlaşılır bir isim olmasını istediğim için bu şekilde devam ediyorum.
Burada şimdi ne yapmamız gerekiyor? Bir mesajı aldık. Mesajı bu sınıf içerisinde oluşturduğumuz bir objeyi de yönetmemiz gerekiyor. Bunun için bir değişken oluşturmam gerekiyor. Şimdi gelin istiyorsanız bunu oluşturalım. This message eşittir message diyeceğiz. Burada bize kızacak. Diyecek ki bir mesaj adlı bir özel bir alanı yok. Bence bunu oluşturmalısın. Bir değişken oluşturmalısın diyor. Tamam. Field'ımızı oluşturduk. Alanımızı oluşturduk. Bunun için sıkıntı yok. Şimdi constructor'ımız bunu kabul eden ve kendisini ayarlayan, yani setleyen bir hello bean haline geldi. Burada sadece şimdi ne ihtiyacımız var? Bunu setleyecek bir setleme aracına ihtiyacımız var. Bu yüzden bizim Eclipse'in bize sağladığı yararlılıklardan buraya sağ tıklarsanız, source'ı seçerseniz şurada generate, getter and setter'ları göreceksiniz. Burada mesajı seçiyorum. Select setter'ı seçiyorum. Generate diyorum. Setter'ımız oluştu. Bir de arkadaşlar toString ifadesini buraya yüklemek istiyorum. Kullanmak için yine source'uma geliyorum. Generate toString diyorum. Evet, bizim için bunu da oluşturdu. Şimdi şu ana kadar yaptığımız işlemler çok basit. Bir mesaj kabul eden basit bir Hello World bean tanımladık ve aslında onu controller metodunda geri döndürüyoruz. Çok farklı bir şey yapmadık. Sadece bunu ilk dersimizde string ifade üzerinden, şimdi ise obje üzerinden yönetiyoruz. Bunu kaydediyorum. Bunu da kaydediyorum. Gelin başlatalım projemizi. Bakalım neler olacak. Düşündüğümüz gibi ekrana Hello World'ü yazabilecek miyiz? Şimdi burada abime gidiyorum. Bu önceki dersti. Şimdi şunu ben derse girmeden şey yapmıştım. Pardon, önceki ders değildi. O az önce bizim bu derse girmeden önce deneme yapmak için açtığım URL'di. Şimdi oraya karıştırmayalım. Hello World URL'imize gittik. Bu bizim ilk dersimizdi. Bunda sıkıntı yok. Bizim yeni URL'imiz neydi? Hello World Bean'di. İçeri giriyorum. Hoppala. Şimdi biz burada bir hata aldık. Hata almamızın sebebini bence burada durdurun. Siz bir düşünün. Niye bu hatayı aldık? Could not find acceptable reception. Hani temsil edecek bir şey bulamıyorum abi diyor. Biz sizce burada neyi hatalı yapmış olabiliriz? Bunu bence bir düşünelim. Burada video duraklatıp devam edebiliriz. Ben devam ediyorum. Burada fark ettiyseniz arkadaşlar biz Hello World değerini aldık ama setleme yaptık. Burada bir getleme işlemi yapmadık. Burada bir getter bir metodumuza ihtiyacımız var aslında. Bunu bir göstermeliyiz. Yani bunu nasıl, evet setleme yaptık ama nasıl getleyeceğiz bunu? Yani buradaki anahtar kelimemiz bu. Burada eksik bir tanımımız var. Bundan dolayı bunu hani hatayı aldık.
Şimdi buraya bir bundan dolayı da bir getter metodu bulmamız gerekiyor. Yani aslında burada bean'imiz şunu diyor. Yani Hello World bean türünün return değeri için bir dönüştürücü bulamadım diyor. Yani bir getter bulamadım gerekiyor. Yani burada anlamamız gereken önemli şeylerden biri bu. Yani sadece setter'la bunu idare edemem diyor. Gelin burada bir getter oluşturalım. Çünkü getter oluşturamadığımız için otomatik dönüştürme, yani converter çalışmayacaktı. Ki çalışmadı. Gördüğünüz üzere de hata aldık. Tekrar geliyorum generate'e. Getter diyorum. Hoppala kaydediyorum. Ardından tekrar geliyorum. Şuraya bir hop F5'e bastığımda bana değerim JSON bir yapı içerisinde string ifadem ve onun içerisinde gönderdiğim hello world değerini görüyorum. Şimdi yapıya bakarsanız bizim kullandığımız string ifade, yani string değişkenimin ismi ve içerisine koyduğum değerle birlikte geri döndü. Buradaki alanın adımız message ve hello world. Okey. Yani aslında yapmak istediğimiz tam olarak budur. Bir mesajı ayarlayan string ve değeri olarak bize bir JSON yapısında bunu bize sundu. Bu derste basit bir yöntem daha ekledik ve denedik. Önceki dersimizde string ifadeyi kullandık. Bu dersimizde objeyi kullandık. Ama bu dersimizde bir bean olarak geri döndü. Daha önceki derste bunu basit bir string ifadede geri döndürmüştük. Şimdi bu iki adım da bizim için basit. Fakat dersin başında dediğim gibi bunun artık background'ına, yani arka planına bakmamız gerekiyor. Yani bir sonraki adımda bu iki adımın arka planda neler olduğunu anlayacağız. İstek nasıl işleniyor? Request nasıl handling ediliyor? İsteği kim ele alıyor? Ve ayrıca Hello World Bean içeriği bir JSON'a nasıl çevriliyor? Bunları öğrenmemiz gerekiyor ki bizim ileriki yazacağımız kodlarda bu mantığı anlayalım. Bunun üzerine çalışalım. Tüm bunları bir sonraki adımda bakacağız. O zamana kadar hoşça kalın.